E, sorumuzu bir kez daha anket sorumuzu hatırlatalım. E, e, yani burada dört isim aklıma geldi. O dört ismi de yazdım. E, başka da almıyoruz zaten. Dörtten fazla da seçenek yok. Onu da söyleyeyim. İstanbul'da oyunuzu hangi adaya vereceksiniz diye bir soru sordum. Anketin sorusunu sizler hem YouTube'da cevaplayabilirsiniz hem de X'te cevaplayabilirsiniz. Gelelim e, siyasete biraz bakalım. Siyasette gerçekten e, iki parti arasında bir, bir tartışma var. E, ve iki lider arasında da tartışma var. Bunlar da bunlar sekiz ay öncesine kadar ortaktı. Birlikte yol yürüyorlardı. Ha, burada e, Y R P ile AK Parti'yi kastediyorum. Erdoğan'la Fatih Erbakan'ı kastediyorum. Ha, burada şunu söyleyeyim. Fatih Erbakan sekiz ay önce çok güle oynaya girmedi aslına bakacak olursanız. E, Cumhur İttifakı'nın içerisine. Yani bir Devlet Bahçeli gibi, işte bir ne bileyim Oğuz o, o, Oğuz Oğan mıydı? E, neydi? E, neydi? Oğuz Oğan mıydı? Şeydi, e, Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan gibi, yer e, Hüdapar gibi veya ne bileyim işte D S P gibi böyle yana yakıla girmedi. Bir stratejiyi uyguladı Fatih Erbakan. Önce girmeyeceğini söyledi. Hatta eleştirileri de sertti. Daha sonra bence çok akıllıca bir hamle yaptı. Siyasi bir hamle yaptı. Tabanı istemese dahi, yani benim yeniden refahlı tanıdığım insanlar var. Bana e, işte ya nasıl döndünüz ya, böyle dönüş olur mu diye sorduğumda Fatih Bey dedi bunu bir siyasi hamle olarak düşünün. Ve her zaman şunu dile getirdi o tanıdığım e, kişiler. Yani bizim tabanımız aslında Erdoğan'ın politikalarını desteklemiyor ama biz mecliste olmalıyız. Bu bizim için önemli diyorlardı. Bence e, çok stratejik bir adım attı Fatih Erbakan. Akıllı bir siyasetçi ve e, zamana oynuyor zaten. Çünkü önünde uzunca bir zaman var. Fatih Erbakan daha elli yaşına bile gelmedi. kırk altı kırk yedi yaşında genç bir siyasetçiden bahsediyoruz. Ve milli görüşün temsilcisi olmak istiyor şu anda. Ve o milli görüşün içerisinden geçen gün saydım size beş parti çıktı. Tamam mı? dört veya beş parti çıktı. Onlardan bir tanesi işte Erdoğan. Erdoğan, Fatih Erbakan'ın siz bazı geçmişte yaşanan şeyleri unuttuğunu mu zannediyorsunuz? Er, Erdoğan'ın rahmetli Erbakan'a ettiği lafları unuttuğunu mu zannediyorsunuz? Hayır, unutmaz. Kesinlikle unutulmaz. Unutulacak bir şey değil. Benim babama laf edecek, ben gideceğim ondan sonra onunla hep birlikte olacağım. Hayır, varsa bir strateji. Yani dereyi geçene kadar olayı. Tamam mı? O köprüyü ben kurmak zorundaydım dedi ve meclise girdi. Kötü mü olduğun için? Evet, ilk başlarda ya işte şöyle döndü, böyle döndü, yüz seksen derece döndü, beş yüz derece döndü, işte şöyleymiş, böyleymiş. Babana da laf ettiler ama sen döndün gibi gibi söylemler de vardı. Ben de bunu yani en azından siyaset her şeye gebedir, dönüşü sergiledi olarak vermiştim. Öyle hatırlıyorum.
Şimdi burada tabii e, Erbakan geçmişi unutmaz. Fatih Erbakan geçmişi unutmaz. Erdoğan da geçmişi unutmaz. Böyle seve seve yana yakıla giren e, Cumhur İttifakı'nın içinde olan bir Erbakan değildi. Ha, şimdi yerel seçimler geldi. Tabii Erbakan'ın partisi biraz daha palazlandı. Erbakan'ın partisinden her gün bahsediliyor. Çünkü meclise girdi. Beş tane mi ne vekil çıkardılar. Ondan sonra ve bazı konularda da bütçe konusunda vesaire gibi konularda e, çok da eleştirileri vardı. Tabii tabii. Şeye borçlu değil mi? Tabii. Tabii tabii. Fatih Erbakan da Cumhurbaşkanı adayıydı. Ee, Erdoğan lehine çekildi. Tıpkı Sinan Oğan gibi. Yani önemli bir adım attı. Şimdi burada e, bakacağımız bir konu e, tabii meclise girdi. Birinci adımı gerçekleştirdi. Kendinden çok söz ettiriyor. Yerel seçimler de var bir yıl sonra ve akıllı siyasetçi, akıllı da bir beyin tabakası var zannedersem veya beyin takımı, tabakası demeyeyim, A takımı var ve bir strateji geliştirdiler. Dediler ki biz e, M H P gibi tamamıyla biat etmiyoruz. Yani M H P de bazı yerlerde aldı, işte büyük şehirlerde Manisa, Mersin e, işte M H P'ye verildi. Biz de kuvvetli bir partiyiz. Neticede milli görüş, tabanımız aynı taban. Tabanı her an için A K P'den çekebiliriz, diğerlerinden alabiliriz. Güçlüyüz çünkü bizden türedi diğerleri. Biz pazarlık yapmalıyız ve işte bildiğimiz kadarıyla İstanbul'da bir iki ilçeyi istemişler. Ne bileyim e, yine söylenenler arasında bir Kocaeli, bir Sakarya'nın ismi geçiyor. Urfa'nın ismi geçiyor mesela. Böyle yerlerin istendiği, Kocaeli'nin, özür dilerim Sakarya'nın bazı ilçelerin istendiği filan söyleniyor. Böyle talepleri olmuş gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla. Ve bugün gelinen noktada anlaşılamadı. Ha, ve dedi ki Erbakan tarafı biz seninle yapamıyoruz. Senle de yap, Erdoğan tarafı dedi senle de yap. Herkes yoluna gitsin. Ama bu kadar kuvvetlenebileceğini tahmin etmiyordu belki de Erdoğan. Çünkü şeye güveniyordu. Ha, bu bana neden böyle ya şey yapıyor, e, aba altından sopa gösteriyor. Ya diğer tarafta da e, ittifak dağıldı. Yani muhalefette Millet İttifakı diye bir ittifak yok. Yani tek başına kalmış rüzgarda saçılan yapraklar gibi, kuru yapraklar gibi her bir muhalefet partisi. E, yine o dışarıdan destek veren ama kuvvetli bir oy potansiyeli olan bir DEM şu anda kimseye de destek vermiyor. DEM'le zaten C H P de anlaşmamış gibi ortaya çıkan manzara da bu. E dedi ben neden Y R P'ye İstanbul'da iki yer vereyim ki? Ne ha dedi Millet İttifakı olsa, efendime söyleyeyim e, C H P ile DEM resmen işbirliklerini açıklasa, kent uzlaşısı değil de işbirliğini açıklasa o zaman belki Y R P'ye bir iki yer verebilirim. Ama dedi öyle düşünüyor herhalde Erdoğan. Benim böyle bir şey vermeme de gerek yok. Neden dedi ben kasamdan vereyim ona. Ama işler bir anda dönüverdi. Çünkü şöyle gelinen noktada bakıyoruz bir kent uzlaşısı var bazı yerlerde. Ee, birazdan manşet konumuz nasıl etkiler kent uzlaşısına bakacağız. Bireysel mi kalır, kentsel mi kalır, yoksa kimsenin umurunda olmaz mı, kimsenin umurunda olur mu? Bunu göreceğiz. Ama ortaya çıkan manzara şu, e, Erdoğan şu anda bence ah keşke Y R P ile anlaşsaydım diyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü Mehmet Altınöz yapılan son anketlerde İstanbul'da yüzde dört dört, dördün üstünde bir oy potansiyeli var. Yüzde dördün üstünde Altınöz'ün bir oy potansiyeli var. Ee, A K P ile Y R P arasında fark var mı? Ya bence var tabii. Artık görüş açısından bile var. Yani taban açısından da var, görüş açısından da var. Ama A K P'nin içerisinde yine samimi, mütedeyyin ama Erdoğan'ın bir taraftan dindarlığını sorgulayıp bir taraftan ülkeyi nasıl şaşa içerisinde yönettiğini düşünen bir de mütedeyyin e, taraf var, samimi taraf var. Onlar oy arıyorlar. Onlar C H P'ye oy vermez. Onlar e, belki İYİ Parti'ye oy verebilir. Belki işte ne bileyim e, Ali Babacan'ın partisine verebilir. Ama C H P hayatta oy vermez o kesim. Ve onların gidebileceği parti zaten bellidir. Yani ya Gelecek Partisi'dir, ya Deva Partisi'dir ya da Y R P'dir. Fatih Erbakan'ın içinden çıktıkları yerdir. İşte böyle bir ortam içerisinde e, Erdoğan dün e, Malatya'daydı zannedersem. Malatya'da e, kazanmak için bize kaybettirmek için kazanmak değil, kazanmak için değil, bize kaybettirmek için çalışıyor kimi partiler dedi. Fatih Erbakan'ı bakın siyasi şantajcılıkla e, suçladı. Gölgemizde yürümeyeceksiniz dedi. Zübük siyas- siyasetçi benzetmesi yaptı. Şimdi bunları söyledikten sonra benim aklıma şu geldi. Ya arkadaş, herkes seninle birlikte yol yürümek zorunda. İnsanların yani o Cumhur İttifakı'nın içindeki partilere gücünden dolayı bir parmak bal çalıyorsun dudaklarına. İşte M H P onlardan bir tanesi, D S P onlardan biri, Hüdapar onlardan biri. Hiçbir gücü yok bunların. E işte Sinan Oğan onlardan biri. E hiçbir gücü olmayan partilerden bahsediyor. Ve insanlar seninle yürümek zorunda mı? Ya sizinle her seferinde yürümek zorunda mı? Belki gerçekten e, kendi stratejileri var. Y R P gibi kendi taktikleri var. Ve siyasette A K P sonrasını düşünüyorlar belki de. Ha, Erdoğan'ın şöyle bir düşüncesi var. Bana destek vermeyen teröristtir. Bana destek vermeyen Cumhur İttifakı'nda olmayan, Cumhur İttifakı da değil. Bana destek vermeyen, A K P'ye destek vermeyen veya benim koltuğumu sallandıracak olan kişi işte e, zübüktür. Veya ne bileyim siyasi şantajcıdır veya teröristtir. Dün e, işte bunlar yaşanırken e, Davut Güloğlu'nun tehdit olan tehdit iddiasında e, olduğunu söylüyor Davut Güloğlu Düzce'de. Aklıma şey geldi. E dedim ya işte A K P'nin dışına çıktığınızda bu şekilde troller tarafından trollenirsiniz veya troller tarafından kızdırılabilirsiniz veya ne bileyim tehdit edilebilirsiniz. Evine polis gönderilmiş öyle diyor iddiası. Ne bileyim e, gazeteciler tehdit yoluyla işte e, ya işte ya yapacağını ya şöyle haberini yaparız gibiler tehdit dolu şeyler yapmışlar. Ahmet bunu geçenlerde attı. Bakın nerede o Ahmet? O dün attığım Manisa'dan attığım mesaj vardı ya, Manisa adayı. Onu bana bir daha atabilir misin rica etsem? Manisa adayının, Y R P Manisa adayının attığı bir mesaj var. Canlı yayına da çıkmış. Benim canlı yayın şeyim yok. Ee, formatım yok. Dedim ki yani dillendiririm en azından. Eğer bana bir daha onu atabileceksen ben onu okuyayım. Yani böyle yaşanacak. Yani siz A K P'ye, Erdoğan'a destek vermiyorsanız bir şekilde devreye girecekler ve sizi ötekileştirecekler. Y R P şu anda onu yaşıyor. Biz yaşadık zaten. Yaşıyoruz da. Çok da umurumda değil artık. Yani, <laughs> yani böyle buradan giriyor, buradan çıkıyor. Ama ilk defa yaşayacak olanlar için tecrübeli bir kardeşiniz konuşuyor burada, arkadaşınız konuşuyor. Ee, çok fazla aldırış etmeyeceksiniz. Yani sizi örseleyecekler, hakkınızda bir şeyler bulmaya çalışacaklar, onu yapacaklar, bunu yapacaklar. Ee, attın mı? Bakın şimdi Manisa adayı şöyle diyor. E, Doktor Hatice Nur Germir, Y R P Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı. E, e, cümlesi şöyle: seçim atmosferinde bir bardak suda fırtına kopartılmaya ve partimizin yükseliş trendinin önü kesilmeye çalışılıyor. Programınıza çıkıp üzerimizde oynanan algı operasyonlarını konuşmak istiyorum demiş. E, Hatice Hanım, Sayın Hocam, yani ben kimseye almıyorum yayına. Benim böyle bir tarzım var. Ahmet de bilir. Ben ama bu şekilde iddialarınızı gündeme getirebilirim. Birçok e, Y R P adayı bu olayı yaşıyor. Yaşayacak da. Y R P seçmeni de yaşayacak. Fatih Erdoğan'ı, şey Fatih Erdoğan diyorum, Fatih Erbakan'ı önümüzdeki günlerde terörist olarak bile suçlayabilir. Bakın, terörist olarak bile suçlayabilir. Veya Fatih Erbakan'ın Adnan Hoca e, ilişkileri bile gündeme getirilebilir geçmişte. Bunların hepsine hazırlıklı olun. İlla ki. Bunların hepsine hazırlıklı olun. Esas şantajı o zaman göreceksiniz. Ha, çünkü bu tiniyeti biliyoruz. Bu karakteri biliyoruz. Yani e, Cumhur İttifakı'na eğer e, birileri karşıysa oradan harekete geçen, oradan düğmeye basılan, belli merkezlerden düğmeye basılan bir stratejinin hayata geçirildiğini biliyoruz. Ee, bak Fatih Erbakan FETÖ'cü olabilir mi demiş. Şimdiden başladı bir şeyler. Tamam mı? Babası zaten FETÖ'ye karşıydı. <laughs> Tabii canım, tabii. Yani olmasa da olur. Herkese atabilirler o çuvalın içerisine. Ee, böyle bir düzen içerisinde. Ama bunlara alışılacak tabii. Ama gerçekten Fatih Erbakan helal olsun. Ee, direniyor, direnmeye de devam ediyor. Erdoğan'a karşı şöyle bir açıklama yaptı. Maraş'ta yaptı. Maraş'ta kuvvetli olduğu bir yerde. Gümbür gümbür geliyoruz dedi. Son yapılan ankette İstanbul için yüzde dört nokta üç mü ne? Ee, Y R P adayı Mehmet Bey'in oy oranının böyle olduğu söyleniyor. Mesela Y R P birçok yerde, ha, teşekkür ediyorum. Ha, Manisa'daki hanımefendim bu. Hanımefendi, sesinizi bu şekilde duyurmaya çalıştım. Ama yazarsanız ben bunları da dile getiririm. Merak etmeyin. Yani ne yapıyorlar? Afişlerimi toplatıyorlar. Konuşmanıza mı izin vermiyorlar? Evet, tabii biz... Evet, bir kez daha hatırlat dedi Ahmet. Konsept gereği biz konuk almıyoruz. Ama ben dile getiririm tabii ki.
Ee, İstanbul'a DEM Parti adaylığını geri çekecek mi dersin? Neden çeksin ya? Meral Hanım neden çeksin? Partinin önemli bir ismi ya. Dün e, Osman Nuri Bey'in dediği doğru, AK Parti İl Başkanı. Partinin gerçekten ağır toplarından bir tanesi ya. Meral Hanım neden çekilsin ki yani? Yarışa girsin herkes abi. Ama bakın nasıl bir şey çıkacak ortaya biliyor musunuz? Erdoğan yönetim zihniyetine karşı büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da, özellikle Mersin'de, özellikle Adana'da, Mansur'un Mansur Bey'in kendine ait bir oy potansiyeli var. Ona bir şey demiyorum, karıştırmıyorum. E, ve orada bir kent uzlaşısının olabileceğinin e, işaretlerini görüyoruz. Ha, bunlar evet e, ikisi de kendini solda adlandırıyor ama görüş olarak birbirinden çok farklılar. Yani e, Dem'in isteklerini C H P ne kadar karşılayabilir veya dillendirebilir, ne kadar cesarete sahip bilemiyoruz veya Dem e, C H P'nin dediklerine ne kadar tahammül edebilir onu da bilmiyoruz, etmiyoruz. Ama burada ortak ne biliyor musunuz? Ortak nokta. Erdoğan yönetim zihniyetinin ilk büyük kentlerde, kentlerde olmaması. Yeter diyor millet ya, sen zaten ülkeyi yönetiyorsun ve benim buraya kadar doldurdun. Bitirdin beni ya, bitirdin. Moral olarak bitirdin, umutsuzluk olarak bitirdin, para olarak bitirdin. Ben neden kentleri sana emanet edeyim? Oralardaki rantı yiyesin diye. İşte böyle bir bakış açısıyla sandığa gidilecek diye e, düşünüyorum ben. Bunu da böyle olacak diye tahmin ediyorum. E, bakın şu bilgiyi de vereyim. Mesela Malatya. Malatya C H P'ye geçebilir biliyor musunuz? A K P'nin öyle bir korkusu var. Çünkü A K P ve Y R P de orada kuvvetli. Aradan e, şey çıkabilir diyorlar. Veli Ağbaba çıkabilir diyorlar Malatya'da. Bir buçuk iki puanlık bir fark kalmış aradaki son yapılan anketler öyle söyleniyor. Urfa. Urfa bak Urfa bir bak bakalım Malatya'ya ya. Gerçekten Y R P'nin oyu, AK Parti'nin oyu yüzde onluk bir oyu var ha. Yüzde kırk beşi var diyor. Ama şimdi tabii e, yerel seçimde hiç belli olmaz. Ha, M H P'de var. Ha, M H P Malatyalı ama yapılan bir anketin ben paylaş. Doğrudur değildir. Mesela Urfa. Urfa'da aradan dem çıkabilir diyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Yani A K P ve Y R P e, orada oy yarışına girdiğinde aradan dem çıkabilir diyorlar. Mesela Bursa. Aradan C H P çıkabilir diyorlar. Çünkü Bursa'da e, yeniden Refah e, bir adayını gö- şey gösterdi. Önemli bir adayı gösterdi. Burada Efkan Ala'nın dediği doğru. Yani e, kazanamayacak, kazanacakları belediye vardır yoktur bilemem. Ama e, burada Y R P AK Parti'ye kaybettirecek. Ha, Malatya'da benim memurum videosu var. Bir de en son onu verelim. Hani benim memurum işini bilir diyordu ya rahmetli Turgut Özal. Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi aynı benim memurum cümlesini Erdoğan kurdu. Malatya'da kurdu. Bir dinleyin.
Ver. Ya tamam ver, ver oradaki kardeşlerimize ver. Onlar benim memurlarım, ver.
Kızdırmış Erdoğan.
Şu anda bak görüyorsun burada işimiz var. Bu duygularla Büyükşehir ve ilçe belediye başkan ya tamam ver, ver oradaki kardeşlerimize ver.
<laughs> Biraz daha ya. Komik ya. Ya Erdoğan'ın soruları da çok komik yani.
Onlar benim memurlarım, ver.
<laughs> Ben çok sempatik buluyorum.
Şu anda bak görüyorsun burada işimiz var.
Ahmet diyor ben hiç sempatik bulmuyorum diyor. Ben de sempatik buluyorum.
Bu duygularla Büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarımı sizlere
Ya diyor ver ver arkadaşım benim memnuniyetim. Evet, olay bu yani. Bunu da biraz böyle bir tebessüm diyebilirim. Ver Allah'ım ver demiş Gülden. <laughs> O da güzel. Ver Allah'ım ver. Şimdi geldik. Saatlerimiz on bir kırk iki. Ee, Murat Kurum'dan devam edelim. Ahmetciğim soruyu